Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine çılgın bir video ile karşı karşıyayız. Bugün bize eşlik eden İkizler Pet Shop'un sahibi Çamdibi'nin gülü Mümin abim.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Nasılsın Mümin abim?
İyiyim, sen ne yapıyorsun Erman?
Eyvallah. Şimdi biraz sonra abimizin posta güvercinleri var. Onları çekeceğiz burada. İsim neydi abi senin?
Feridun.
Feridun abim. Feridun abimin kümesindeyiz. Burada çatı çatı her yer kuş arkadaşlar. İsmet abim de bizle beraber.
Merhaba.
Kuşları çekeceğiz. Birazdan postaları çekeceğiz. Feridun abimin burada kuşları var. Karışık saya var, taklacı, her şey var burada galiba, değil mi? Saya mı ağırlıklı? Saya ağırlıklı. Mısırlar. Postaları var güzel. Kanat postaları var. Maşallah.
Dönekler var.
Dönekleri var. Şimdi şöyle bir kümese de gösterelim arkadaşlara. Karabozalıları var burada. Maşallah maşallah.
Yok, kilit yok benim kümeslerde.
Kilit yok mu abi?
Kilit sırf şey rüzgardan açılmasın diye.
<laughs> Rüzgardan açılmasın diye. Oo, burada döneklerimiz var. Yakışıklı dönekler, markalı hepsi. Çakal, efsane bir çakal var. Şöyle yakından çekeyim çakalı. Tavla baş gibi böyle bir tarafta. Maşallah çok güzel abi. Evet. Oo, burası da mısiri kümesi. Mısır'ı göremiyorduk pek, iyi oldu vallahi, denk geldi. Mısırları da çekelim. Şimdi Feridun abi, bunlar ne mısırısı? Bulgar diye mi geçiyor?
Bulgar kırığı.
Bulgar kırığı diye geçiyor. Kafalar böyle çekiç. Bulgar kırığı. Peki biz bunu şeyi nasıl ayırt edebiliriz? Bulgar kırığıyla Bergama mısırısı dedikleri hani bu
Bergama misresinin gagası biraz daha büyük oluyor.
büyük. Peki bunlarda gül olması gerekiyor mu? Gül şart mı bunlarda?
Fark etmiyor.
Ola da biliyor, olmaya da biliyor. İki türlü de makbul.
Evet.
Evet arkadaşlar, gül olsa da oluyor, olmasa da oluyormuş. Önemli olan şu gözlerin böyle pörtlek olması galiba, değil mi? Pörtlek, kafa şişkin, gözler pörtlek oldu mu daha seviliyor, daha tutuluyor.
Kafaların böyle şişmesi. Evet.
Her rengi de var galiba bu kuşların aşağı yukarı. Değişik kombinasyonları var. Kara kuyruğu var, kara kanadı var. Sarı kanadı, sarı kuyruğu, küllü kanatları var. Noidi, ödü. Değişik bir sürü rengi var. Hepsi birbiriyle çiftleştiğinden aynı kümeste her renk çıkıyor galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Maşallah diyelim abi.
Sağ ol.
Evet. Şöyle etrafı da bir gösterelim. Kuşlarımız burada böyle. Esas kümesimiz burada. Bombalar orada. Az sonra bombalarla beraberiz.